Evet sevgili takipçilerim, bugün kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne pişireceğiz? Taze sarımsak çıktı, taze bakla çıktı. Bugün sizinle çok güzel Şanlıurfa usulü bakla pişireceğiz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi zaten bir kilo bakla, bir demet sarımsak, iki yüz elli gram kuşbaşı, kuşbaşı et, tuz, salça ve yağ. Ocağımı yaktım. Ben düdüklüde pişiriyorum. Şimdi sarımsağını döküyorum.
Düdüğü çalınca altını kısacağım. yirmi beş dakika pişireceğim. Ben yarım saat düdük çaldım. Çaldırdım, daha iyi pişti. Gördüğünüz gibi. Çok güzel görünüyor. Yiyenlere afiyet olsun. Evet, yemeğimiz pişti. Yanına da bulgur pilavı yaptım. Şehriyeli, üstü bol yoğurtlu. Tüm yiyenlere afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.